Hepinize merhaba arkadaşlar. Kuzey Yanık kanalına hoş geldiniz. Zeminden elini son çeken videosuyla karşınızdayız. Ali Bey kuralları anlatacak şimdi bize.
Kuralları anlatıyorum, çok basit. Zeminden elini son çeken kazanır.
Allah.
Allah Allah.
<laughs> Ödülümüz iki bin T L ama bir kuralımız var.
Oo.
Çünkü oturarak sabaha kadar durabilirsiniz. İlk beş dakika oturmak, yani elin yere değdiği sürece oturmak, yatmak var.
Sonra
beş dakika sonra sadece çök kuzey, çök yere, dizinin üstünde duracaksın.
Emekleyeceğiz.
böyle.
Emekleyeceğiz yani sürekli.
Emekleyerek.
Ve annem bir yıldır bu video çekmemizi istiyor.
Aynen.
Sonunda çektik arkadaşlar.
Ben de.
Daha önce de çekmiştik arkadaşlar.
Ya çektiydik, ben diyordum ki çekelim.
Hatta Yağız oynamıştı değil mi?
İchi, ni, san, arigato.
Ha.
Evet çekelim dedim. Bunlar çekmiyordu. En sonunda ikna ettim ve sizler de istediğiniz için çekmeye karar verdik.
Dediğim gibi ilk beş dakika istediğiniz gibi yatıp kalkabilirsiniz. beş dakika sonra zorluk başlıyor.
Bir şey diyeceğim. Biri akıllılık yapmış. Bizde şort var.
Ha, giyseydin.
Şortman giymiş.
Giyseydiniz.
üç, iki, bir dağılın.
Benim bacağım ağrıyor bu arada.
Başladık.
Başladı.
Oğlum, oğlum ne yapıyorsun? Ebe, ebe...
Aa.
Kuzey, senle daha ilk baştan yatılır mı?
Elinizin ikisi birden kalkarsa
Oğlum.
Aynen, bakıyorum, eğlenirsiniz.
eğleniyorsunuz. Peki durabilir.
Bir el durabilir.
Lan git.
Sabit duracak.
Oğlum bu ne ya?
Siz niye bekliyorsunuz ki? Böyle gitsenize. Zaten ilk, ilk beş dakika oturmak var.
Arkadaşlar bakmayın.
Böyle gidin.
İlk beş dakika işte dakikayı da tutuyorum.
Bakmayın arkadaşlar.
Oturabiliyoruz değil mi? Şimdi oturmak istiyorum.
İlk beş dakika oturabilirsiniz zeminden
Oturayım
Şey
eliniz ama
şöyle.
benim dizim ağrımaya başladı ve tuvaletim geldi.
işte son beş dakikadan sonra böyle olacaksınız sürekli.
Armut yiyeceğim. Armudun iyisini. <laughs>
Tuvaletim geldi baba. Tuvaletimi yapabilir miyim?
Nasıl yapacaksın emekli?
Alaturka'ya.
Hayır. Kuzey ne yiyorsun Kuzey?
Ali tuvalette belki elini kaldırır. Ben kabul etmiyorum. Eğer giderse tuvalete.
Gidemez tuvalete falan.
Kruvasan isteyen.
Aa ya.
Ben armut yiyorum.
Ellere bakıyorum. İki el kalkarsa direkt elerim.
Annemin bir yeri masada ölüyor.
iki bin T L'ye veda edersiniz. Arkadaşlar siz de dikkatli bakın. Montajladığımda geçmiş olabilir ama şurada biri elini kaldırdı diyebilirsiniz. Sonradan parayı geri alırım ondan. Hı.
Çok iyi.
<laughs>
Salim çok tehlikeli, ben onun yanına gidiyorum.
Bence de.
Yaz birazdan emekleyeceksin öyle.
Sizi izliyorum.
Rahat rahat oturmak yok. Gel lan buraya. Aç kapıyı aç. Öyle bir şey yok.
Arkadaşlar yoruldum. Dizlerim parçalandı.
Sen niye emekliyorsun şimdi ki?
Baba odadan çıkıp altımı değiştiriyor.
Değiştiremezsin, yasak, hayır.
Baba ya dizlerim acıyor.
Öyle başladın öyle devam edecek.
Yatağa çıkabilir miyim?
Çıkamazsın.
Çıkarım ki.
Zeminden elini son çeker.
Tamam bak bir elim burada.
Zeminden.
Böyle yapamaz mıyım?
Sen birazdan eleyeceğim seni, merak etme. Sen böyle devam et.
Tamam çıkın oğlum.
Çık.
Baba acıyor.
Arkadaşlar buraya.
Gel küçük küçük küçük.
Baba ne diyorsun ya?
Gel küçük küçük küçük.
Ya baba, anne babam bana şey yapıyor.
Gel küçük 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 küçük. Gel.
Anne!
Gel yavrum gel.
Yapma.
Gel mama vereceğim gel.
Allah.
Gel.
Gel evladım.
Gel. Gel küçük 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 küçük. Sarı gel. Sarı gel. Gel. Küçük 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 küçük.
Geliyor.
Sakin, sakin. Pati ver, pati ver. Pati ver. Pati ver.
Al pati sana.
Ay küçük köpek geliyor. Küçük köpek geldi. Yağız ne yapıyor? Yemek mi yiyor?
Yemek yiyor.
Oğlum her yerde yemek yiyorsun lan.
Ben susadım.
Ben de.
İyi ki Allah Allah Allah.
Nasıl içeceğim?
Birazdan beş dakikanız.
Ali Ali ellerine bak bunun.
Baba kaldırıyor bak.
Bakıyorum. Birazdan beş dakikanız olacak.
Bana çekil oradan baba. Bir şey yapacağım.
Çok komik gözüküyorsunuz ya. yirmi dokuz, son bir dakika.
Su! Su! Ay suyum orada. Alabilir miyim?
Son bir dakika. Seninle bir dakika.
Kuzey ver bana da. Ne? Su.
Kuzey'in eli nerede?
Ya ben suyu mu?
Ne yapıyorsun orada?
Ali bak kıracak Ali.
Şşt.
Oh tamam.
Şımarma.
Kocacığım şuraya... Ay teşekkür ederim.
Ya.
Aa, aa, aa.
<laughs>
Dur. Ah, ah.
Son bir dakikanız.
I am Spider-Man. Spider-Man. Spider-Man.
<laughs> Birazdan göreceğim Spider-Man'i. <laughs>
Spider-Man.
Arkadaşlar.
Evet, zorluk görevi açıldı. Emekliyorsunuz.
Baba yapma.
Sadece emekleme.
Ay olamaz ya.
Beyler al.
Elini yerden ve dizini yerden kaldıran elenir.
Ben dizini iki nasıl dizini kaldıracağız?
Hayır yani yatma matma yok. Sadece böyle.
Ben şeye gideceğim, oturma odasına.
Bak ben.
Sürü halinde geziyorlar. Evet. Belgesel çekiyorum şu an. Doğada böyle canlılar her zaman görülmektedir.
Aa zıplıyor ayağım.
Şu an en arkada sarı tilki gidiyor.
Doğru konuş.
Sarı tilki avını takip ediyor. Önde fil yavrusu. <laughs> Fil yavrusu odasına doğru giderken arkada sarı tilki avını gizlice bekliyor. İçeride küçük tilki var. Küçük tilki annesini bırakıp burada yemek yiyor. <laughs> Küçük tilki annesinin yanına doğru gidiyor.
E böyle gezi, ay ellerim yoruldu.
Geç bakalım küçük tilki. Seni takip ediyorum.
Benim dizim. Kim yapıyor ya?
Yazcığım, görüyorum ben. Yürü Kuzey.
Kim yapıyor ya?
Ben şu Salim'e güvenmiyorum ya. Birazdan herkesin dizleri ağrıyacak, herkes teker teker dökülecek. Ama iki bin T L ödülü kimse bırakmaz. Evet.
E böyle hiçbir elimiz, yani bir şeyle oyalanamıyoruz, oturamıyoruz.
Küçük ayı, ayı Salim. Küçük ayı Salim doğada yürürken tilkiyle yan yana geldiler.
Olamaz. Çok zor.
Tilki ona...
Koşu yarışı yapalım mı?
Evet, bütün doğa dostları birleştiler.
<laughs> Yapıyor ya.
Hiçbiri birbirine zarar vermiyor.
Oğlum bu kim Samara mı?
Sarı tilki ama ona güven olmaz. Çünkü o sarı.
Emek de de aynı. Evet.
Emekliyor, ne yapıyor?
Emekliyor, sürekli emekleyeceksin hadi.
Oturuyorsun sen Kuzey.
Abim aynı şöyle yaptı.
Para kazanmak kolay mı Kuzeyciğim?
Göstermek amacıyla yapıyorum. Böyle yaptı.
Para kazanmak kolay mı?
Para kazanmak için sürünüyoruz ya.
Evet, böyle videolarda kameracı olduğuma çok seviniyorum. <laughs>
Oğlum arkamdan çıkın ya, yeter ya.
Yağız kazanacak mı?
Yok.
<laughs> Yağız zorlanıyor şu an. Salim hayırdır?
Abi gelmez.
Her yerden takip ediyorum sizi.
En son otuz yedi sene önce böyle emekliyordum.
Oh. Arkadaşlar. Yara bağladı şu an var ya bizim.
Aa.
Şort giyersen olacağı o.
Aa. Harbi acıyor bak şu an.
Ya şunu çeksene.
Halıya gelince biraz duruyor mu?
Ben sana yardım edeyim. Sana sıkmayacağım.
Ne oldu lan?
Bak biz emekliyoruz, onlar emeklemiyor.
Şşt, emekleyin hadi.
Ne yapıyorum baba ben?
Ben yapamıyorum dayı.
Yürü. Yapamıyorsan elenirsin.
Oh.
Devam.
Pes mi etsem yol yakınken?
Bilemem.
İstiyorsan bence.
Evet, bir tane doğa dostumuz pes edecek herhalde.
Pes ediyorum. Ben
Evet, Yaz pes etti. Arkadaşlar çok zor bu iş. Size kolay gibi geliyor. <laughs> Ya ben şimdi bunları bir yere top... Hepiniz bir yere toplanın. Mutfağa gelin.
Hayır.
Salim'e ben güvenmiyorum, orada dinleniyordur o. Herkes aynı yerde, bu alanda. Gel buraya gel. Şu taraflarda gez. Ben seni göremiyorum açıdan.
Acıyor.
Kuzey benim ayağımı ellersen kaldırmış olursun eli.
Buraya yapış yapış ya baba. Baba çikolata dök.
Yürü yürü.
Nereye?
Buraya bak yapış yapış.
Beni ilgilendirmez çikolata dökülmesi falan, hadi. Biz bu videoyu eskiden de çekmiştik.
Atmaya gidiyoruz geri geri.
Ben o yolları yemem.
Ah.
buradan çok iyi duruyor.
Hadi bakalım.
Ah.
Güzel güzel Çok eğlenceli.
Oo diz kemiğim.
Durdu! Durdu!
Yürü.
Kemiğim.
Yürü.
Kuzey de duruyor dayı.
Aa yapma yapma.
Kuzey de duruyor.
Kemiğim acıyor.
Ne yapayım, bırak o zaman. Oyunun amacı bu zaten.
Pes edebilirsiniz.
Hayır pes etmem. Arkadaşlar yemin kemiğim batıyor şu an halıya var ya.
Arkadaşlar.
Ben eskiden emekleyen bebekler arasında birinciydim.
Arkadaşlar. Baba neredesin?
Kuzey yürü, yürümüyorsun.
Baba neredesin? Seni arıyorum ben.
Buradayım.
Elim dönecek lan. Oğlum çok zor.
Ay.
Oradan nasıl gideceğim?
Ama Ali durmamız lazımdı ya.
Böyle.
Çok zorlanıyorum.
Dur. Yürü yürü yürü.
Oh. Hocam bir dakika dinlenerek.
Gerçekten çok zorlanıyorum.
Hadi bir dakika dinlen ama böyle öyle. Ayaklarınız öyle duracak.
Ah.
Heh.
Oh.
Devam ediyoruz. Telefona geçtim. Kamera sıcaklardan ısınıyor.
Bir dakika geçti mi dinlenme?
Hayır.
Dinlenme bitti, devam.
Ya.
Olamaz.
Yürü.
Ay çok zorlanıyorum.
Şşt, yürü.
Of be.
Aha gerçekten.
Lan ellerim de gitti, bileklerimi hissetmiyorum.
Bakın bakın burada iki bin liracık var. Pit.
Ne haber küçük adam?
İyiyim, senden ne haber?
Ay bileklerim acıdı. Ayaklarım acıdı.
Aa kemiğim. Kuzey yürümüyor baba, duruyor bak.
Ne yapıyorum ben?
Kuzey yürü.
Duruyor.
Geriye sardırıyoruz bak Ali'cim.
Yürüyor.
Of.
Geriye mi sardırıyoruz?
Arkadaşlar çok zor biliyor musunuz bu arada?
Dayanılmaz bir acı var arkadaşlar şu an.
Yaşayanlar bilir.
Olamaz.
Yaşayanları bir... Kim emekliyor oğlum evde yaşayanları?
Ne haber lan kara şimşek?
Baba su dökebilir miyim önüne?
Vallahi çok rahat.
Kara şimşek.
Evet. Kapışacaklar herhalde.
Bak ben de kafayı yoruldu atarım bak. Çık. Bak ayıp.
Aha!
Elendin.
Aha!
Kalk.
Hocam.
Elendin!
Elendin.
Elendin!
Elendin. Kalk.
Kuzey!
Elendin.
Bak bak!
Kalk bakalım.
Arkadaşlar benim de işime geldi zaten, bacaklarım ağrıyor.
Ali! Bunu da elerim bak.
Aha.
Kuzey yapma öyle. Evet, iki kişi kaldılar.
Çekil eller.
Salim.
Salim gel gel çabuk.
Ali daha yeni kolunu böyle yaparak gitti.
Şu an şu an rahatlatıyor.
Tamam, ben görmedim. Kuzey elerim seni bak.
Oh, rahatladım be.
Ben vallahi bir.
Evet, Salim'le Yağız elendi.
Masaj yapsana.
İki bin lira benim olacak.
Meral uyanık pantolon giymiş.
<laughs> Pantolon mu?
Eşofman giymiş.
İki bin lira benim olacak. Bak gidiyor gidiyor.
Nereye gidiyor?
Dur ben izleyeceğim onları, bekleyin.
Ben bir su içeceğim.
Kuzey zombi gibi yine yürüyor.
Kuzey hep pes edecek. Kuzey ben pes etmem, boşuna uğraşma.
Oraya girme, orası daha kötü.
Gerçek diyorum pes etmem ben. Boşuna hiç uğraşma yani, kendini zorlama.
Ben de etmem.
Ben rahatım.
Arkadaşlar dizlerime bakın. Kapkara olmuş.
Ben çok rahatım hem de.
Ben de.
Gideceksin gideceksin.
Ayakta duramıyorum.
Abartma. İki dakika şey yaptın.
Hayır. Merhabalar.
Bak. Bak iteklerim seni, elerim.
Evet. Kafesteler. <laughs> Kafesteler arkadaşlar.
Gel hadi, gel hadi, gel hadi.
Ali bak kaşınıyor bu.
Kedilerin babasıyla şey öyle koy.
Yok yok yapma. Ya sen niye şımarıyorsun ya?
O yapacağım.
Hayır.
Kaşın.
O yapacağım.
Hayır.
Kuzey kuzey.
Su filan dedi hayır.
Yok yok süper.
Ali hayır.
Geliyorum. Geliyorum.
Ödül getiriyor size ödül.
Ali hayır.
Hadi bakalım. Kuzey bence Kuzey kazanır.
Aa, Kuzey ne yapıyorsun öyle?
Yine gıcık edeceğim.
Yapabilir, öyle şeyler var.
Yap. Elenmem ki Kuzey. İstediğini yap.
<laughs>
İstersen evi ters çevir.
Okey.
Ödüle hazır mısınız?
Meral'cim yoruldun mu?
Yok kocacığım. Ben eski bebişlerden böyle emekli emekliye birinci olmuşum. Annemgil beni götürmüş. <laughs> Emekleyen bebek ödülünü almış.
Gelin buraya koyuyorum, yersiniz şurada.
Gel Meral. Videonun ödülü. Kuzey gel.
Ali o ellerini kaldırıyor, hiç görmüyorsun.
Sen ne yapıyorsun orada ya?
Arkadaşları da getireyim mi arkadaşlarınızı? Kediler var içeride sizi bekliyor. <laughs> Getireyim mi abi bunlarla emeklesinler.
Kuzey devam.
<laughs> Duruyorlar ki.
Durmak yok, yola devam.
Biri gidecek, biri gidecek hissettim arkadaşlar.
Bence Kuzey dayanamayacak.
Bence de.
Bence de.
Bende tık yok.
Annem, annem bordo bereli gibi bir şey yürüyor.
<laughs>
Ne yapıyorsun?
Şşt, ne yapıyorsun?
Ya.
Elerim seni. Bırak onları.
Ele, eğlenirsin öyle.
Koy onu yerine. Hayır.
Hadi, hadi.
Ya uyuyacaktım ya.
Kuzey hadi.
Hayırdır sen ya?
Uyuyacaktım ben.
Hadi yürüsene Kuzey.
Evet, Kuzey'i takip ediyorum.
<clears throat> Bakalım kim pes edecek.
Elin içine. Edeceğim.
Kuzey bir kere de kazan be. Hadi ya.
Arkadaşlar oyun çok doğal. Kesme yok. Biçme yok. Montaj yok. Direkt hakkıyla kazanan
Ali bak yapmasın.
Aa kapı kırıldı kapı.
bitirecek bakalım.
Yürü kardeşim yürü. Yürü. Cezanı verdim senin. Yürü.
Bu tarafa gelin ya.
Yürü.
Odama gelin odama.
Bu tarafa gel, bu tarafa.
Yürü. Hadi bakayım.
Meral, Meral
Ay.
Yürü.
yoruldu.
Aferin. Yürü.
Ah. Ah.
Oh yeah.
Baba çekilsin şuna bir şey de.
Ben bir şey yapmam valla.
Çekil lan. Elendin. Kuzey saçından yüzün gözükmüyor.
Kuzey Samara gibi duruyorlar.
Kameraya bak biraz.
Kameraya bakamam ki.
Lan ya.
Ah, dizlerim.
Helal olsun Kuzey'e.
Ben.
İyi dayandı ha.
Kalmadı. Hemen saçımı düzeltebilir miyim?
Anne ne yapıyor? Kendi kendine dönüyor orada ya.
<laughs>
Yerinde durmamam lazım ya.
Bir saniye durun be.
Durdum. Hadi bak.
Saçını düzeltiyor ya.
Anne saçımı düzeltir misin ya? Bir dakika.
Düzeltemem.
Ne olur.
Düzelt, ellerini kaldır, düzelt. Kuzey elen ya.
Yağız ne yapıyor?
Oturuyor.
Yağız hemen elendin ya.
Ay.
Ben senden daha iyi performans bekliyorum.
Çok kaldır ya.
Anime şovu.
Arı vız vız vızı. Iy, ayıkım. Ah.
Meral iyi dayandı ha.
Harbi.
Sen beni ne sanıyorsun Ali Bey?
Dokuz buçuk.
Ah.
Yıktı. Ay yoruldum.
Anne önünde böcek var.
Olsun. Onlar da bizim canımız, ciğerimiz.
Helal olsun size. yirmi beş dakikadır yürüyorlar.
Bence bana helal olsun.
yirmi beş dakika oldu mu?
Oldu.
Harbi.
Oh.
Bir yarışma artık ya. İkimiz de eğlenmeyeceğiz.
Annemin nefesi gidiyor arkadaşlar.
Dinlenme yok.
Ay bileğim.
Annem birazdan bayılacak hadi.
Ay bileğim diyor.
Oğlum hadi ya.
Kuzey git hadi ne olur. Elen ya.
Şöyle paraları göstereyim de motive olun biraz.
Hayatta eğlenmem. O paracıkları ben alacağım.
Ben saçımı düzeltir misin ya?
Kuzey ne yapıyorsun? Yol bitti Kuzey.
Hayır, saçını falan düzeltemezsin.
Sana su verdi ama.
Yol bitti yol. Şşt, gidin ya şu tarafa.
Ya aynı yerde dolanıyorlar ya.
Aynı yerde dolanıyorlar.
Grup kaplumbağa gibi yürüyorlar arkadaşlar. Karetta karetta. Bak bence plank yapsınlar. Bunların eğlenceli.
Hayır, hayır,
Hayır.
Anne plank yapalım plank.
hayır.
Hayır.
Plank.
Yürü.
Sonuna kadar, sabaha kadar yürüyün istiyorsanız.
Yürü.
Abartma.
Yürü, ben pes etmeyeceğim. Kuzey edecek en sonunda.
Kardeşim iki bin lira için.
Aha gidiyor, gidiyor.
Aa!
Baba bir kamera yukarı kaldırsana.
Ali gidiyor, Ali gidiyor.
Evet, biri pes edecek gibi arkadaşlar.
Gidiyor, gidiyor.
Baba anneme de yapsana aynısını.
Yapsın. Ben pes etmem ki.
Annem bayılır arkadaş.
Pes etmez misin?
Ay ya. Aa durdu.
Bana bak.
Durdu.
Daha durdu.
Hayır babana baktım.
Durdu. on saniye durdu.
Devam devam.
on
Hayır babana bak.
Abartma lan, ne o sahnesi.
saniye durdu.
on saniye durdu diyor ya. Ya gidin ilerlere ya.
Yok. Ben burayı çok sevdim.
Deli gibi dolanıyorlar.
Ebe, ebe yan yan gidiyor ya.
Aynı yere dolanıyorlar.
Sağ Tofaş.
Aa.
Sam sen ne çabuk eğlendin ya.
Bana senelerim ben. <laughs>
Tamam yani yattın, bilerek yattın bence.
Bilerek yaptım.
Yoruldun.
Çünkü bacağım ağrıyor. Şuna ağrım ağrıyor.
Çok yorucu dayı.
Daha bir dakika sen videonun girişinde eğlendin.
<laughs> Daha video başlamadı.
Aa.
Bakıyorum anne eline. Babam kamera çekmiyor diye şey yapma.
Bak. Bak istediğin kadar bak. Sabaha kadar bak.
İyi dayandılar ha.
Ay.
Tamam.
Ben bir şey diyemem abi. Çok kötü.
Ben olsam dayanamazdım.
Dayanamaz abi.
Dayanamadın ki zaten.
Ben de.
Hadi beyler hadi hadi hadi. Paracıklar burada.
Benim edeceğimi düşünüyorsan yanılıyorsun
Beyler. <laughs>
Of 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 para seslerine
Kuzey.
Beyler.
bak. Kuzey şimdi paraları ne harcar?
Çiğ köfte yer. <laughs>
Çiğ köfte şov sıra gecesi yapar Kuzey.
Arkadaşlar Kuzey çiğ köfteyi alıyor, altta yoğuruyor arkadaşlar.
<laughs>
Durdu duruyor bak baba, sen izlemiyorsan
Gelene lavaş hazırlıyorlar.
Durmuyorum.
ya.
Sinirlenme kardeşim gerçekten.
Bak yine duruyor.
Evet arkadaşlar bayram bitti.
Durmuyorum.
Videolara tam gaz devam. Cumartesi mahalle maçı geliyor.
Oo, kim oynayacak acaba?
Mahalle maçı mı?
Kim lan oynayacak hayır?
Mahalle maçının yeni oyuncusu.
Mahalle maçı mı?
Cumartesi.
Tsubasa. <laughs> Shizaki. <laughs>
Hadi bakalım.
Kuzey pes etmem, bana bakma.
<laughs>
Baba bunlar hayatta pes etmez ya.
Ne yapayım?
Ben izlerken yoruldum bunları.
Anne bak ben I'm I'm behind.
Yapacak bir şey yok.
Onlara bir engel yaparım. Yapayım mı?
Hayır karışma sen. Video tüm hızıyla devam ediyor arkadaşlar.
Duran kaybeder. Dönsünler, duran kaybetsin baba.
Hayır durmuyor kimse zaten. İyi dayandılar ha.
Harbi. Benim bacağım hala ağrıyor. Seslere bak. <laughs>
<laughs> Meral pes edecek.
Terimi görüyor musun anne?
Tam spor yaptın işte. Biz Meral'le bisiklet sporu yapıyoruz arkadaşlar. Akşam bisiklete biniyoruz.
Babam.
İkinci gün bugün.
Annem üç tabak kısır iki börek.
Ama Meral bizi dün Meral dün bizi yaktı
Yalan söyleme.
Bak duruyor baba ya.
arkadaşlar.
Üstümü düzeltti.
Kısırla börek yaptı.
Evet. Hala var.
Ya baba duruyor, siz görmüyorsunuz ya.
Yedik, kahvaltıda bile kısır yedik.
Arkadaşlar size söz veriyorum. otuz Ağustos'ta liste yaptım. yirmi kilo vereceğim.
Bakacağız. Ben de spora
Ay Ali
Yani
gideceğim.
artık yeter.
bana ne ya? Elenin o zaman.
Kalk kalk diyor. Bak gidiyor. Sen annemi çek, ben bunu.
Ya hadi yeter daha.
Ha uşağım gel buraya da.
Kuzey inatlaştı.
Halıya basıyor bu üstü halı.
Basar.
Elendi.
Ben o tarafa gitmem.
Çocuk taktik yapıyor.
Gitmem.
Mamanızı niye yemediniz?
O giday.
Evet. Nagahan. <laughs> Ali.
Ne oldu ya?
Aha baba durdu. Baba durdu. Baba durdu.
Ya durmadı. Ya sen de çocuğu elemek için her şeyi yapıyorsun ya.
Yeter ya, bu adam yeter ki.
Bütün tuşlara basıyorsun.
Annem hala içeride yürüyor kendi kendine.
Salim sen anneni takip et. Bu buraya niye kaçtı biliyor musun?
Yürüyor bu.
Dinlenmeye kaçtı uyanık. <laughs> Ama ben yakaladım.
Annem hala yürüyor.
Bir şey diyeceğim. Saçımı düzeltebilir miyim?
Dur Salim gel buraya gel. Kuzey'in kafasına bandaj tak.
Nasıl?
Aynen.
Şuradan bandajlarından bir tane tak.
Şey.
Bunun başında dur.
Annem bayıldı arkadaşlar.
Ben öbür tarafa gidiyorum arkadaşlar. Neredesin sen? Ha burada. Gel buraya. Tamam yeter sen de. Bayılacaksın hala <laughs> para için neler yapıyor. Evet. Bandajı nasıl takmışsın lan bandajı?
Peki. Baba sen tak ya.
Gel yaklaş.
Ne olur.
Hayır baba takma öyle, daha zor olur.
Yaklaş. Bak kafanı kaldır. Kaldır kafanı.
Kaplumbağa gibi yürüyor annem vallahi.
Çocuk ter içinde kaldı, ter. Evet son dakikalar arkadaşlar. Pestilleri çıktı.
Ya ben yorulmadım ki. Bir, bir saat daha giderim ben böyle.
Meral.
Anne zorlama biraz daha.
Oy gitti gitti Kuzey.
Oo.
Kalk şampiyonsun.
Yeter.
Aa!
Şampiyona şeker
Yürümeyi unuttu anne.
Gelir misin be?
geliyor geliyor.
Gelir misin be?
Geldim.
Artık arkadaşlar emekleyerek gezeceğiz.
Alın teri diye buna derim ben.
Alın teriyle para kazananlar.
Bak.
Anne alın teri diyorsun, kaşlarını gösteriyor.
Sen şuna bak. Sen şuna bak arkadaşlar, gelin.
Oh my god.
Elime bak.
Şu dizime bakın.
Lütfen.
Şampiyonu alkışlayın.
Rahat oturuyor abi.
Ali ellerime bak.
Gerçekten. Tamam kalk şov yapma. Hak ettin çak. Ter içinde kaldı çocuk.
Kazandı.
Kuzey kazandı.
Alkış.
Oo.
İşte şuradan neyi anlıyoruz? Sağlıklı yaşam, zayıf olmanın faydaları.
Alın teri. Alın teri arkadaşlar, bakın teri.
Bu da kafasını ıslatmış.
Bak bak bak. Bak.
Bak. Buradan neyi anlıyoruz?
Terle.
Sağlıklı yaşam. Çocuk zayıf olduğu için bak kilo fazlasıyla elendi herkes.
Ya annem.
Ben e, bunlar direkt elendi, ben sana.
A- annenin kurtarıcısı eşofman aldı.
Ne alaka, ellerim gitti, bileklerime bak, ellerime bak.
Evet.
Tebrik ederim Kuzeyciğim, güzel yarıştın. Sizler de güzel yarışamadınız. <laughs> Arkadaşlar
Sizi tebrik etmiyoruz, yarışamadınız.
bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın.